Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere pozlama kafesinden, stüdyo kafesinden bahsedeceğim. Ee, onu artık hani bayağıdır zaten elimizdeydi, yapamamıştık. Ee, şimdi nasıl yaptığımızı, nasıl kullandığımızı vesaire söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar e, maalesef ki bir lutino kuşumuz vardı hatırlarsanız, dişi Hakan abiden gelen. O hafiften bir böyle kırgın. Neden bilmiyorum. Ee, onunla bir ilgileneceğim bakalım. Ama ben ilk olarak e, sizlere stüdyo kafesimi göstermek istiyorum. Yavrularımı da içine koydum, satılık olanları. Diğerleri de öteki yuvada ama onları daha çıkartmadım. Ee, stüdyo kafesinin aslında ön tarafına cam kesecektik arkadaşlar ama cam e, olmadı. Bir türlü dayım e, ya geldi işte kesicisini getirmedi. O elmas mı diyorlar, bir şey diyorlar. Ya onu getirmedi. Ya e, camı götürdük, başka bir şey yoktu. Bilmiyorum, hani bir eksikler vardı ve bir türlü denk getiremedik. Ben de gözüme bir anda bu benim kaç senelik kafesim e, parçalamıştık. Salma kafesinin önüne kullanmıştık tellerinin bir kısmını. Şimdi arkadaşlar bir de bunu görünce bir baktım. Allah Allah, bir uyum var yani, hani bunlarda şu kapı falan hani e, haliyle tel koyunca nereden koyacağız kuşu? Ve e, şu anda istediğimde şu şekilde yukarı doğru da çıkabiliyor. Tek elle çıkartamıyorum ama şu şekilde çıkabiliyor arkadaşlar. Şu anda duvarda sabit olduğu için sıkıntı yaşamayız. Gördüğünüz gibi böyle de çıkabiliyor. E, benim için çok ama çok rahat oldu. Şöyle de oturtuyorum. Ee, kuşlarımı buradan alıp koyuyorum. Şöyle tutup çekebiliyorum. Sizlere de hemen göstereyim satılık olan kuşlarımızı videonun başında. Arkadaşlar bir de ben size hemen ufaktan şu bilgiyi vereyim. Ee, istediğiniz videoların hepsini çekeceğim. Sıkıntı yok. Biliyorsunuz ben işi bıraktım ve hani haliyle bana bayağı bir zaman doğdu. Ve ben de bu süreyi boş değerlen, yani boş geçirmemek için ee, bir belge artı K P S S, yani bir tane belge işim var. Onu halledeceğim. Bir de K P S S'ye çalışıyorum. Ee, o süreçte bir de kuşlarıma da zaman ayıracağım. Bunlar ne yapıyorlarsa. Ee, ve hani bu dönemde benden kuş almanız bir tık daha rahat olacak ama maalesef e, İstanbul dışına gönderim sağlayamıyorum. İstanbul içinde de ortak noktam Kurtköy. İstanbul Pendik Kurtköy'deyim arkadaşlar. Oradan veriyorum. Ee, gece geç saatlere kadar, yani aynı gün içerisinde veya da daha önceki günlerde bana söylemeniz lazım ki ben kuşu götürüp bırakayım, haber vereyim. Ee, yani gün ayarlanıyor. Siz mesela bana Instagram'dan yazıyorsunuz. Kuş almak için Instagram adresim Ay Yıldız Üretim. Oradan bana yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben şu kuşu almak istiyorum. Kapora karşılığında kuşu ayırtıyorsunuz. Ee, aynı gün dahi olsa arkadaşlar çok samimi söylüyorum size, on dakika sonra bile alacağım deseniz ben o kuşu bu evden bir adım öteye götürmem. Neden götürmem biliyor musunuz? Bunun da sebebi var. Çünkü daha öncesinde kuş alacağım deyip almayan çok fazlasıyla arkadaş oldu ve ben neden ee, yani bakın ders çalışıyorum, ediyorum, kuşlara koşturuyorum, işimi yarım bırakıp geliyorum. Her ne olursa olsun yine de bir yoğunluğum var. Hafiflemiş olabilir ama bu yoğunluğumu ben derslerle yine tamamlamış oldum. Yine var yani. Ee, ve Bu yoğunluğumu ben aksatırsam yani çok sıkıntıya giriyorum. Hani en azından garanti olsun. Hem sizin açınızdan da çok çok güzel bir şey aslında bu. Mesela bugün alamayacaksınız, bana haber veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bugün kuşu bırakmayın, ben alamıyorum. Ee, şu gün alsam olur mu? Kaporanızda olduğu için haliyle ben size tamam diyorum ve başka bir gün ayarlanıyor. Yani aslında sizin ayırdığınız kuş başkasına da verilmiyor. Mantık bu. Ee, sadece benim açımdan değil, kendi açınızdan da e, olumlu yönleri çok çok fazla. Şimdi arkadaşlar satılık yavrularımıza göstereyim. Dediğim gibi İstanbul Pendik'teyim. Instagram'dan bana yazarsanız yardımcı olurum. Ee, şunların ikisi rainbow taşıyıcı. Renklerinden de bellidir. Diğer büyük kardeşleri satıldı. Bir cinsiyetlerine bakalım. Buradaki de arkadaşlar bizim ee, Clearwing'lerin yavrusu. Şunların anne baba bu. Babası buradaki. Niye uyuyor bu? Geçen de uyuyordu. Var mı bir sıkıntı? Yok. Yok, tamam, normal. <laughs> Uyuma düzeninde. Babası bu. Annesi de şu an yumurtada. Bakayım. Üçüncü yumurtasını da bırakmış arkadaşlar. Ee, annemiz de bu. Bunlar normalde e, anne oğul eşlemesi. Yavruları gayet sağlıklı geldi görüyorsunuz. Ee, ve lila renk geldi. Şöyle erkek bir yavru. Ee, ben de yavrular yetmiş beşten başlıyor arkadaşlar. Gidiyor. Üst sınır şu an için yok. Kollarım da nasıl tüy olmuş hep. Bakayım buna hangi cin-, ne cinsiyeti bunun? Ops. Şöyle dişi. Bu dişi arkadaşlar. Bunun döneceğini daha zannetmiyorum. Bu dişi gibi duruyor. Kapı yalnız çok aşırı sert. Bunu bir şekilde ayarlamamız lazım. Dur bebeğim. Bu da dişi. Yani bu net dişi de diğeri belki erkeğe dönme ihtimali olan bir yavru. Ama bu net dişi. Mesela dişi arayan arkadaşlar için veya da kendi erkeğine e, takım yapacak kişiler için bakın rengi falan bayağı güzel. Hatta bunun büyümüş versiyonunu da hemen size göstereyim. Stüdyo kafesinin amacını falan da size zaten söyleyeceğim. Ee, bir saniye hemen büyümüş halini sizlere göstereyim ben. Arkadaşlar bakın şu öndeki satıldı da bakın şu arkadaki var ya, şu köşede hani şu şeyin arkasındaki şu. O da büyümüş hali onun. Yani onun da küçüklüğü aynı öyleydi. Eski videolarımıza dönüp bakabilirsiniz. Annesi de bakın bu. Şuradaki arkadaki krem renkli var ya o. Ee, şu mesela mor renkli olan bakın Bulut'un vurduğu erkek şu mor renkli. O da onun abisi. Yani e, soyu bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi gayet e, güzel bir soya sahip. E, eğer almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Güzel de bir damızlık olacaktır. Buna emin olun. Ama bakın büyüdüğünde böyle olacak. Yani bence bu tarz renkleri kaçırmayın derim. Orada asılı olan kafesimi de buraya aldım. Bunların da önüne kalan e, tülü kullandım. Bakın şuradaki cırt cırtlardan şuraya koydum. Annemiz sürekli olarak şu kumu yere atıyor. Yani beni gerçekten çıldırtma şeyine geldi arkadaşlar. Daha dün temizledim, yuvayı bu hale getirdi. Burada da diğer yavrularımız var. Gördüğünüz üzere e, bunlar da satılık arkadaşlar. Bu erkek. Bunların son üç yavrusu işte. İki tane spangle yeşil, bir tane spangle mavi çıktı böyle mor renklerinde.
Bak nasıl saldırıyor görüyor musunuz? Lan dur dur. Bu da böyle hafiften mavili morlu bir renk arkadaşlar. Şimdi ben size e, stüdyo kafesin kullanım amaçlarını falan da anlatayım bir. Ne amaçla kullanıyoruz? E, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş? Üreticiler neden bu kafesi kullanıyor? Neden kafeste çekmiyorlar? Arkadaşlar şimdi şöyle, stüdyo kafesin e, kullanım amacı yarışmalarda vesaire bazen stüdyo kafeslerle götürebiliyorlar. E, normal taşıma kafesleri var, yarışma kafesleri, bazen onlarla götürüyorlar. Bazen e, dediğim gibi diğer taşıma küçük kafeslerle götürüyorlar. Ama genel anlamda bu tarz kafeslere vesaire koyup hani kuşların fotoğraflarını çekiyorlar. Genel amacı budur. Peki neden böyle yerlerde çekiyorlar? Neden bu kafes değil de stüdyo kafes? Tek fark arkadaşlar görsellik. Kuşun daha güzel bir şekilde öne çıkmasını sağlıyor. Mesela en basitinden e, arka planı biz beyaz değil de tutup e, bir siyah falan yapsaydık kuş mesela direkt öne çıkacaktı. Bazı şovcu mocular arka planı siyah olarak kullanır. Ben beyaz olarak kullanmayı tercih ettim. Ee, bunun ana kasasını dayım yaptı. Ben biz almadık arkadaşlar bunu. Az önce şu şeyini yapıştırdım, e, ledini, çünkü elimde çok az bir şey kalmıştı. O nedenle kötü duruyor. E, ama önemli değil. Hani benim işimi görüyor. Sonrasında dediğim gibi bunun hikayesi de bu yani. Cam kestiremedik dayım, dayım kesemedi camı, zamanımız olmadı. Ben de bu tel baktım uyuyor önüne. Hemen iki dakika kenarlarından kestim e, yan keskiyle. Bu şekilde oturtturdum bunu. Böylece de kuşu atıyorum, fotoğrafını çekiyorum. Zaten tüneyi falan ben yapmıştım. Yapıştırmasını, kesmesini. Gördüğünüz gibi bu yavrularımız için de ulaşmak isterseniz aynı şekilde yuvadaki yavrularımız için de diğer yavrularımızı da hemen gösterebilirim. Diğerleri de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi annemiz güzel güzel mamalarını yedirmiş. Ee, buradan sadece iki tane sarı bana kalacak. Mesela bakın şu yavru Clearwing. Nerede kaçtı? Aha bu. Bu yavru mesela böyle spangemsi Clearwing <laughs> tarzında bir şey geliyor. Ve gerçekten çok güzel bir renge sahip. Bu renkten çok fazlasıyla arayanlar vardı. Ulaşabilir. Aynı zamanda e, diğer yavrularımız da büyüyor. İki tane sarıyı kendime ayıracağım. Beş tane toplam sarımız var. Üçü gidecek. Annemiz e, sağlam yemiş mamayı falan. Babamız da öyle. Pancarlı mama verdim arkadaşlar. E, içine şey kattım. Bu sarı biber var ya. E, onlardan kattım. E, dereotu kattım. Pancar kattım. Normal robota çektim. Nilmix mamayla da harmanladım. Bu arada Nilmix mama siparişleri için de ulaşabilirsiniz. Sıkıntı yok. Her türlü fonksiyonel. E, burada kızım yumurtlayacaktı ama bir türlü yumurtlayamadı. Ne iştir anlamadım. Çiftleşiyorlarmış da annem söyledi. Daha yumurtayı oluşturmadı sanırım. Biraz yağlı. Gerekirse eritirim. Şimdi arkadaşlar burada üzücü bir haberimiz var. Ee, bunlar ne hikmettir anlamadım. Gerçekten bunlarda da öyle. Ee, dalların fısını falan güzel yiyor. Yemini suyunu gayet iyiler. Erkek tüyü de farkındayım. Erkeğin tüylerini aldım. Şunu söyleyen vardı bana. Ee, kim söyledi inanın hatırlamıyorum. Yok işte öyle tüy alınmaz. Ee, zarar veriliyor falan. Arkadaşlar zarar verilmiyor normalde.
Ee, no, yani şu kuşun üzerinden atamadığı tüyleri sizin onu almanız rahatlatır. Zaten tüyleri komple yolmuyoruz biz. Canını yakmıyoruz. Gelecek olan tüyün e, dibi zayıfladıysa o tüy geliyor. Diğer tüyler gelmiyor zaten haliyle. Biz de zorla kopartıp almıyoruz. E, olayın aslı bu. Erkek şu an ağır tüye giriyor. O nedenle çok sessiz. Yerini değiştireceğim. Dişinin de dışkısı değişmiş, erkeğin değişmiş mi? Erkekte de var bir şeyler. Şimdi bunlara özel olarak şimdilik e, hepsine verdiğim için kalsiyum takviyesi vermiştim. E, Kalsirix. Eğer hani baktım e, bunlarda bir düzelme yok. Dişi daha kötüydü sabahtan. Baktım bir düzelme yok. E, bunlara ayrı bir antibiyotik başlayabilirim. Antibiyotiğim bitti. Hemen e, yeni bir antibiyotik başlayabilirim veya da e, direkt kendimdeki kürlerden de yapabilirim bakalım duruma göre. Bu olanı zaten yerini değiştireceğim. O şey yapacak zaten, hani değişecek yeri. Bu tarafı zaten gösterdim. Bunlar artık burada takılacak. Nasıl olsa yavruları büyüdü. Ya şu tül olayı çok iyi ya arkadaşlar. Gerçekten şu havalandırma olayı mükemmel. Şu yavruyu ben kendime ayıracağım. Çok minik kaldı. Gerçekten çok minik kaldı. Ee, tülden belli olmuyordur belki ama şöyle göstereyim. Yuvayı da çok kirletmişler. Daha üçüncü gün mü dördüncü gün mü ne ya bu yuvanın hali, bu ne? Arkadaşlar baksanıza, bu daha yeni yeni böyle kilo alıyor. Elime alayım anlarsınız minikliğini. Çok minik ya. Bu bizde kalacak. Bizim evimizde büyüyecek bakalım hayırlısıyla. Şimdi ee, bu kızım kaçıncıyı yumurtladı? Hiç hatırlamıyorum. Yumurt, bıraktı herhalde yumurtayı. Evet, bırakmış arkadaşlar. İkinci yumurtası gelmiş. Yarın dolu mu değil mi belli olur. Zaten çiftleşiyorlar, doludur muhtemelen. Ee, bunların zaten biliyorsunuz bakıcılıklarını söylememe gerek yok. Büyütüyorlar. Büyütsünler, tekrar kuluçkaya yatacaklar. Bunlar da o kadar saçma sapan olaylar oluyor ki arkadaşlar. Şu iki tane yumurta çıksın. Ee, ölü mü çıkar canlı mı çıkar bilmiyorum ama artık rahatlayacağım şunların bir kuluçkası bitsin. Gerçekten beni çok zorladılar. Ee, burada kızım yumurtlayacak. Poposunda evet bakın gördüğünüz gibi yatıyordu zaten. Poposunda yumurta oluşturmaya başlamış. Ee, tüydeydi, şu an çıkıyor. Hani eskisine göre birazcık daha sessizler ama e, yakında toparlarlar. Bu dişinin asla huyu geçmiyor. Yine buradan aşağıya doğru kakasını yapıyor vallahi bilmiyorum. Benim bu kızım ne yaptı? Dördüncüyü bırakmış arkadaşlar. Bu da dördüncüyü bırakmış. Bunlarda daha herhangi bir hareketlenme yok. Daha alıp bakmadım da ama yuvaya giriyorlar. Genelde erkek yuvada çok fazlasıyla zaman geçiriyor. O nedenle dişi kadar çok düzenleyemiyor yuvayı. Ama bu dişin inadını benim bir şekilde kırmam lazım arkadaşlar. Bu dişi var ya, bu dişi çok fena bir şey. Nereden ayırdım, nereden damızlık yaptım diyormuşum. <laughs> Yine ömrü uzun olsun. Şimdi ee, buraya bir gelelim. Bakın. Yuvada yatıyordu, bir hareketlendi. Poposu şişmeye başlamış mı? Hafiften bir açılma var ama.
Öyle bir aman aman bir şey yok ama arkadaşlar bakın bu erkek bunu yumurtlatmadan erkeği almak istiyorsanız alın. Çok samimi söylüyorum çünkü dağıtacağım takımı. Hem yerim yok, hem farklı takımlara aklım kayıyor. Benim takımları bir kısmını ayarlayıp azaltıp sonrasında yeni takımlara bir yer açmam lazım. Mesela bakın bu takım konusunda çok inatçıydım. Bunlar olacak diyordum ve oldu Allah'ın izniyle. En basitinden bakın bu, burada da dişi e, sıkıntı yok. Mesela yumurtlama konusunda sürekli olaraktan bakayım. Bir poposunda şişme var mı? Oğlum bir çık da bir kız çıksın ya. Ya bir poposunda bir şişme yok ama bu zaten çok fazla belli eden bir dişi değil. Yuvayı da gayet güzel hazırlamış. Yani bu sadece erkeğin kur yapıp çiftleşmesini bekliyor. Çünkü dişi de çok kızgın, erkeğe kur yapıyor. Eğer bu anne ol- olursa bunlar üzerinden devam ederim. Yani bu takım falan hiçbir şekilde bozmam zaten. Belki şunlar. Ee, ama erkeğe de kıyamıyorum arkadaşlar. Erkek de çok fena bir erkek. Baksanıza kalıba maşallah. Bilmiyorum ya. Bakalım ayarlarız bir şekilde. Burada daha ikincisi gelmemiş. Bugün gelecekti ama hayırlısı inşallah gelir. Ee, çünkü çiftleşiyorlardı. Son olarak arkadaşlar şöyle yavruları tekrardan bir gösterelim. Ama sanki o ilk gösterdiğim Rainbow taşıyıcısı erkek ya. Neyse belli etsin de. Ee, buraya bir gelelim. Buradaki dişi çok fena. Belki ilerleyen günlerde birkaç kuluçka daha alırım ya da bu sezon daha alırım. Bu takımı belki gönderirim. Evet, yumurtlamış mı? Yok. Yumurtlamış. Olan yumurtalar onlar. yirmi dördü yok. Daha bugün zaten yumurtlamaz. Bugün yumurtlamaz bu. Ee, ancak yarına. Burayı zaten gösterdim. Tekrardan gösterebilirim. üç tane yumurtası var. Diğer tarafta da son bir erkeğim kaldı zaten. Bunun da dişisini yanına atacağım ama dinlenmesi lazım. Ee, dişinin o nedenle şu an için ellemiyorum. Bakalım arkadaşlar, durumlar böyle. Dediğim gibi yavrulardan almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Ama Instagram üzerinden ulaşırsanız sevinirim. Takibi daha kolay oluyor. Instagram'dan soru almıyorum. Almama sebebim de çok zor olduğu için değil oradan soru almamak. Ee, sebebi şu arkadaşlar. Instagram'dan satış yapıyoruz ya. Mama satışı oradan. Bakın L B S maması, normal Lilmix mama satışını ben yapıyorum. Online bayisiyim. Ee, onun satışları oradan. E, kuş satışları oradan. E, haliyle reklamlar oradan. E, ne kaldı? Zaten sorular kaldı. Soruları da farklı bir platforma çekmek zorundayım ki karışmasın. Çünkü oradan gelen soruların hepsini ben siliyorum. Ee, sürekli olarak şey oluyor. Mesela hani insanlar kendini yeniliyor. Oradan tekrar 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 cevaplamadığım halde soru soruyorlar ve ben her seferinde siliyorum. Bu sefer mama alacağım ya da ne bileyim kuş alacağım tarzında mesaj atıp da tekrardan peşine soru soranlar var. Onları da siliyorum. Ve bir daha cevap vermiyorum arkadaşlar. Boşuna şey yapmayın. Hani e, ben bir şey dediysem rica ediyorum e, onu uygulayın. Mesela mailden bana soranlar yanıtını alıyor. Ama tutup da Instagram'dan soranlar aylardır, yıllardır bekleyen var. Instagram açalı kaç yıl oldu zaten. Bekleyen var yani. Hani o yüzden e, bence mailden sormanız çok çok daha iyi. Çünkü Yanıt alıyorsunuz en azından. Instagram'dan yanıt almıyorsunuz. Ha, kuş alacağım deyip soru soranlar var. Onları da cevaplamıyorum. Tekrar tekrar söyleyeyim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yavru almak isteyenler de bana dediğim gibi Instagram üzerinden ulaşabilir. Ee, mailden yazanları da zaten genelde yönlendiriyorum. Ee, eğer aklına başka bir şey olup da unutmazsam. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.